Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun adı Elsa poşetimde ne var? İsterseniz hemen Elsa poşetimizin içindeki oyuncakları çıkartmaya başlayalım. İlk olarak buradan tatlış ve kırmızı bir bebeğimiz çıkıyor. Biz bunun adını Kırmızıhoş koyduk. Ee, öyle koyduk. Her yeri kırmızı diye aslında mantıklı bir işim, isim. Ama niye Kırmızıhoş onu bilmiyorum. Neyse. Sıradaki oyuncağımıza geçiyorum. Burada eşek var. Tatlış bir eşek. Böyle. Altında e, boncuk gibi bir şeyler var. Şıngır diyor böyle. Bir sonraki oyuncağımız ise tatlış çilek kızın en iyi kankalarından biri olan portakal kız. Şurada portakal simgesi var. Görüyorsunuz. Portakal kız. Yani çilek kız yok bizde. Almadık ama portakal kızı aldık. Hoşumuza gitti. Bunu aldık. Bu arada benim kardeşim fanatik bir çilek kız hastasıdır. Onunla alakalı da belki ileride bir video çekerim. Bu da bizim köpüşümüz. Tatlı bir peluş köpüş. Aynı zamanda bir anahtarlık da olabiliyor. Ve şöyle onu da koyalım. Son olarak da tatlı bir ayıcığımız var. Çok tatlı, şirin bir ayıcık. Ve Elsa poşetimizden neler mi çıktı? Onları hemen görelim. Evet arkadaşlar, bugün Elsa poşetimizden bu oyuncaklar çıktı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.